Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Orada anneme mesaj geldi, bir mesaj. Ne oynayalım ne?
Eski konser görüntülerine bakınca ne diyorsun? Aranızda ne konuşuyorsunuz?
Bilemedim ki arkadaşlarım. Bence Baldi'den kaçış oynayalım. Bence Baldi'den kaçış çok güzel.
Ben de biraz kestirmeci bir yapıya sahibim. Yani o anda kimle çalışıyorsam bunu yap, bunu giy, bunu et dediğinde o konuda onun dediklerine uymaya gayret ederim.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar Baldi olacağım. Oldum. Bakın Baldi'yim. <laughs>
O dönemde de hatırlarsınız ya, bir ara böyle bir rengarenk herkes papağan gibi geziyordu böyle bir furya var.
Checkpoint'imi alayım şuradan. Öldüm. Neyse. Baldi olmayalım.
Evet.
Fakat şimdi bu furya 3 ay sürmüş.
En kolay ilk baştan öldük arkadaşlarım.
Biz 3 sene <laughs> çok komik oluyor. Yani şimdi ise biraz daha net çizgilere, gördüğünüz gibi son derece netim.
Şurada kalsın.
Evet. Mayo dışında çiçek gibi şeyim yok arkadaşlar.
Checkpoint'i aldık.
Mustafa. Evet. Mustafa resmen gençleştin Selim'le birlikte.
Öldüm.
Ya evet, bak gençlik iksirim burada.
Peki şunu da soralım. Tekne tatilini pek bilmiyoruz.
Bu arada annemin telefonundan çekiyorum.
Yapmadık mı diyelim. Böyle komşuculuk oynar mısınız? Mesela arkada bir tekne görüyoruz.
Mobizen yükledim. Annem Mobizen'i bilmiyor.
O teknenin sahibiyle konuşuyor musunuz?
Tabletim olacak arkadaşlar yakında.
Sohbet ediyor musunuz? Daha çok tekneye gelirken teknede olan arkadaşlarımızın olduğu yerlerde durmaya özen gösteriyoruz.
Ona da Mobizen yükleyeceğim. Niye ölüyorum ben ikide bir? Şöyle ya arkadaşlar, siz bana güç vermiyor musunuz?
Çünkü onlar bize geliyor, biz onlara gidiyoruz. Bir gün bir arkadaşımızla hep beraber toplanıyoruz, denize giriyoruz.
Gücünüzü aldım bu sefer.
Akşam biz de toplanıyoruz, hep beraber yemek yiyoruz gibi.
Evet, güç yolladınız bana. Teşekkür ederiz.
Yani aslında ev gibi, yalnızca hareket edebiliyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel bir ev.
Evet, bir de şöyle bir şey.
Arkadaşlar bunu böyle de geçebiliyorsunuz.
Bunu tercih etme sebebimiz tamamen pandemi şu anda.
Ben bir kere yaptım, geçtim. Kardeşime devrettim.
Ama biraz tekne fiyatları da uçmuş galiba.
Checkpoint aldık.
Öyle duyduk.
Şu, öldüm.
<laughs> Temmuz ve Ağustos ayında oldukça uçtular.
Bu kıvrım yerler arkadaşlar sizi zorluyor.
Biz Haziran ayında biraz daha erken kurtardı da.
Beni zorluyor
Evet.
Erken tatil fırsatından biz istifade ediyoruz canım.
biraz. Geçtik ama.
Şöyle bir durum var. Şansa hiç planlamadığımız halde burada karşılaştığımız ahbaplarımız oldu. Çok güzel bir 7 gün geçirdik. Böyle çalgılı, sohbetli, müzikli, keyifli oldu.
Geceleri ceceli konserleri var koylara.
Hatta şöyle beraber bir tık
Evet, biliyorum.
Ben de atladık mı
yürüyelim beraber kulaklıkla. Evet.
Evet.
checkpoint'imizi aldık.
Gördüğün gibi ben Gitarımız da burada.
Bravo.
Nerede benim klavyem tatlım? Bak şimdi buraya girdiğim şaka değil.
Mustafa.
Ben suyun içine stüdyo kurdum.
Mustafa.
Bak görüyor musun?
Bravo. Aa, çok iyi.
Birileri ölüyor arkadan, sesi duyuyor musunuz?
Mustafa hazır tekneyi gezdiriyorken kamerayı diğer tarafa bir çevirseniz de tekneyi görsek, teknenin içini görsek.
Uuu diyor. Hangisi şimdi? Ben yeşil. <laughs> Mavi.
Yani teknenin içi normal.
Uuu.
Tekne normal.
Şimdi yeşil.
Yine mavi. Kesilmesin diye korktuğumuz için bu alandan kıpırdamıyoruz. Çünkü çok zor çekiyor telefon.
Yeşil. Mavi değilmiş. Neyse tamam neyse.
Dışarı doğru şöyle.
Hemen kovmayayım.
Evet.
Yan yana şöyle yürüyelim.
Şöyle kulaklıkla.
Mavi değil yeşil.
Tatlısınız.
Ya of, yanlışlıkla maviye gittim.
Mustafa, denize o kadar.
İstersen.
Ay çok güzel.
Deniz'i o kadar özledik ki röportajın sonunda belki kendini bizim için seyredecek.
Mavi de oluyormuş arkadaşlar. Şimdi yeşil.
Çok iyi anladım. Şu anda amaç aslında sanal bir tatil yapmak değil mi?
Bildim.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu arada arkadaşlar
Ay, görüyor musun?
Gözümüz gönlümüz açıldı biraz.
gördünüz mü? Öldü birileri.
Şöyle üstte 4,5G Göcek yazarken <laughs> sevgili izleyenler, size Göcek'ten bildiriyorum.
Yeni bir video paylaşmış arkadaşlar.
Ben Kanal D muhabiri.
Bu arada kim TikTok oynuyor? Ay
Şu anda
Harikasınız.
yüklüyor. Bu arada benim TikTok hesabımdan takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum.
ama spoiler da vereyim mi? Şu benim şu teknedeki
Söyle, söyle kim kim?
Çıktığı gibi Tuana 70
Komşularından bahset.
Vallahi alıyorum. Bak birazcık böyle bir özlemiş, şöyle bir gidermiş oldum.
77 0 var yanında. Kapı çaldı.
Evet, Cüce çifti Göcek'ten bildiriyor.
Görüntü.
Peki, size çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi burada umarım rüzgar fazla yoktur ve beni
Burası çok zor. Ay! Zorladı beni.
Herkese çok sevgiler gönderin. Bizim için harika bir dönem oldu.
Ben bu yolda zor anlıyorum.
Hem yeni şarkımız Günahım heyecanlı burada yaşadık.
Geçtim.
Siz Erdoğan Uğurlu geliyorsunuz.
Şimdi sarı bence.
Hatırlarsınız önceden ilk defa sizin yayınınızda şarkımı söylemiştim ve şu anda inanılmaz gidiyor.
Şu. Hadi dostum.
Ay ne güzel.
Aynı şekilde şu anda da ilk gününde 1 milyona ulaştı şarkı.
Yeşil.
Çok iyi. Çok iyi.
Ondan dolayı da çok sevinçliyiz.
Kırmızı şimdi.
İnşallah artık dönünce stüdyoda bir canlı yaparız.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Buradan da geçtik mi?
Bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Güzel.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan böyle geçebiliriz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Ama en sonunda atlamak lazım.
Ne yapalım? Bir ayrılık haberiyle devam edelim.
Aa, atlayamayabilirmişiz.
Ekranların efendim en güzel kadınlarından Burcu Esmersoy'un özel hayatında yüzü maalesef yine gülmedi.
Uy, burası.
4 aydır birlikte olduğu sosyetik sevgilisi Evrim Hakko ile yollarını ayırdı.
Her şey zor diyorum. Çünkü arkadaşlar Baldi bize o kadar şey yapmış.
Ayrılık sebebi ise çok ilginç, izleyelim haberi.
Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa Roblox oynuyorum. Hiç oynamadım. Aslında ben böyle Roblox falan oynamıştım ama annemin telefonu.
Mutlulukla parıldayan gözlere hüzün gelmiş, oturmuş.
Arkadaşlar söylemedim. Ben böyle Roblox falan oynamıştım.
Bir yuva sahibi olmak olan Burcu Esmersoy'u incelen bir sitemle doldurmuştu hayatı.
Oynadım. Ama annemin telefonunda hiç oynamamıştım. İlk defa bir telefonda oynuyorum Roblox'u. Bir telefonda biraz zor.
Çok değil, neredeyse 1,5 ay sonra 2013 yılında sevgili olduğu eski aşkı Berrak Tüzünataç'a geri dönen Berksu Korkmaz herkesi şaşkına çevirmiş, akıllara ihanet iddiası gelmişti.
Ama ben geçiyorum. Evet, telefonda biraz zor. Biraz kolay. Birisi ta aşağıda, bakar mısınız?
Berrak Hanım'ın Burcu Esmersoy'un bir dönem yakın arkadaşı olması da cabasıydı.
Hem de Baldi olmuş. Biz buradayız.
Gözler Esmersoy'a çevrildiğinde ise durum değişmedi.
Biz geçtik.
O bu durumun karşısında inadına dimdik durdu.
Özel hayat soracaksın. Sor. Buyur sor.
İşte ben böyle bir hal içindeyim. Aslında
Ay.
Ancak Burcu durmadı. Aralarındaki medeni ilişkiyi her fırsatta vurguladı.
Ben takip ediyorum hala. O yüzden araştırmıyorum, görüyorum. Daha az önce mesajlaştık.
Öldüm.
Kıskançlık falan doğurmaz mı acaba diyorum bunun için?
Ay estağfurullah, hayır.
Var ya.
Aa, yok canım.
<laughs> Öldüm ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi telefonum zor.
Şöyle ki zaten kıskançlık oluşturacak bir mesajlaşma değil içerik.
Hayır. Burayı neden geçemiyorum ki ben?
Berrak aşkı Fransa Alplerinde romantizmle zirve yaparken aşk dolu bir kare geldi Berksu'ya bakmazdan.
Oh, geçtim. Bence arkadaşlar biz geçeriz.
Bu kareyi ilk beğenen isimlerden biri ise sıkı tutunun.
Biraz çok varmış üstü.
Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın.
Geçeriz.
Evet, yanlış duymuyorsunuz.
Lazerler çok zorlandığım yer.
Esmersoy'dan başkası değildi.
Neyse geçelim. Geç gitsin. <gasps> Vallahi zorlanıyordum. Yemin bile arkadaşlar.
Kısa zamanda sosyal medyada büyük yankı uyandıran olaya yorum yağdı.
Ben bu lazerlerde çok zorlanmıştım ama geçtim. Maşallah bana.
Ve Burcu Esmersoy bu olay hamlenin ardından ilk kez sessizliğini bozdu.
Gidecektim. Düşecektim yani.
Kimse hani neydi bir laf var ya, herkesin hayatına kimse karışamaz diye. Şöyle bir şey, ben takip ettiğim
Ortaya. Oo.
herkesi beğeniyorum. Onları da takip ediyorum tabii ki. Güzel de bir çift olmuşlar yani. Hani böyle bir fotoğrafı görüp de
Ay, birisi benimle aynı yerde. Beni düşürttü pis.
bana yakışanı yaptığını düşünüyorum açıkçası.
Son noktayı ise nikahına beni çağır sevgilim şarkısını anımsatan sözlerle koydu.
Ama biz küs ayrılmadık ki.
Tabii ama düğüne gider misin mesela?
Davet ederlerse giderim tabii. <laughs> Sevdiğim şey. Ben düğün olur, ben giderim. İnşallah, ne bileyim yani, bilmiyorum tabii ki.
Ay dondu. Ne oldu?
Ama davet ederlerse giderim.
Ha.
Niye gitmeyeyim?
Arkadaşlar dondu. Özür dilerim.
Bir süre sonra Burcu Hanım'ın bu mutlu ve sağlıklı nedeni ortaya çıktı.
Ay arkadaşlar donduğu için
Burcu Esmersoy sosyetik yakışıklı Alan Hakko'yla büyük bir aşka yelken açmıştı.
düştüm.
Sevişi, bakışı bir yerlerden tanıdıktı ama aşk başlamıştı.
Ay çok zor. Bayağı bir ama geçtik arkadaşlar. Bakar mısınız nereye geldik?
Ancak araya pandemi dönemi girdi. İşler değişti. Dengeler bozuldu.
Arkadaşlar küçük olmuşum bayağı bir.
O aşklar bu süreçten sağlam çıkamadı. Hem karantina süreci hem de Burcu Esmersoy'un işkolikliği büyük aşkın sonunu getirdi.
Küçük olayım. <laughs> Arkadaşlar ta ne kadar yer var ve biz buradayız.
Burcu Esmersoy yine hayalindeki mutluluğu yakalayamadı. 4 aylık ilişki bitti.
Aa, düşmüş.
Düşeyim. Peki küçüldüm.
Gezmeyi, sosyalleşmeyi seven Erol'un ayrılık sonrası yakınlarına Burcu sadece işine aşık diye dert yandığı öğrenildi.
Neyse biraz büyüteyim kendimi.
Öte yandan Berrak Tüzünataç'ın dostlarıyla Bodrum'da, Bersu'ya bakmasınsa arkadaşlarıyla Bodrum'da tatil olması diğer cephede de ayrılık sitemlerinin başladığını gösterdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sizde ne kadar yer var. <gasps> Ya sondaydım.
Yaz, beni yalnızlığına yaz, uzağımda Ağustos'a yaz, seni mutsuz edeceğim biraz. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim.
Hop, hadi şuradan. Geçtik.
Burcu daha önce iki kez
Anne biliyor musun burada
2
evlilik
Ertuğrul
saat
geçirdi.
Çoban vardı.
uğraştım.
Flörtleri de oldu ama her defasında ayrılık sebebi aynı noktada kilitleniyor.
Geçtim.
Çünkü Burcu sabah 6'da kalkan, hatta 5.30'da kalkan, güne sporla başlayan, son derece disiplinli yaşayan, işten eve spora koşturan birisi ve çalışmayı çok seviyor.
Anne senin müşterin var mı? Müşteri. Müşteri bir tane varmış.
Yanındaki adamlar da ona bu noktada
Tamam.
Öyle baş.
uyum sağlayamıyor.
Burcu yıllardır tek başına kendi
Öyle.
Adı ne müşterinin?
ayaklarının üzerinde duran çok güçlü bir kadın. Hiçbir zaman ben evlendim, işte kocam bana baksın
Müşterinin adı ne anne?
Yok, değil.
bundan sonra falan, o kafada hiçbir zaman olmadı.
Abla YouTube çekiyorum.
Bütün evliliğinin
<laughs>
Arkadaşlar özür dilerim.
ilkinde de hep işinde gücünde oldu,
Sebep bu.
YouTube çekmedin mi sen?
hep çalıştı, kolundaki bileziğini asla sandığın içine kaldırıp koymadı.
Şurada.
Çünkü biliyor ki o bileziği, yani işini bir tarafa koyduğun zaman ve onu unutunca da geri dönmek o kadar zor oluyor ki.
Yoksa arkadaşlar bakın buraya derseniz ölüyorsunuz.
Bir şey, insan bir şeye of of çok yeter artık dediğinde sen onu bıraktığında
Tabii.
Ay, onun yüzünden
Seni bırakıyor.
yani nankör bir şey.
öldüm.
Evet evet.
Yani hani evlendi de evlendiği insanların da maddi durumu gayet yerindeydi ya da sevgililerinde gayet rahat.
Gıcık. Gıcık oldum ya. Siz gıcık oldunuz mu? Yorumlara yazın.
Bazı ünlü kadınların yaptığı gibi ben bundan sonra işte evimin kadını, o evimin kadını olacağım da ne demek?
Yok.
Çalışırken evin kadını olunmuyor mu? Ama hiçbir tanesine yan gelip yatmadı.
Müge asla bu yaştan sonra da ödün vermez zaten Burcu.
Fakat şu noktada Gülşen, erkekler de çok işkolik, ayaklarının üzerinde duran, güçlü, kuvvetli kadınları önce bir hoşlarına gidiyor.
Sevmezler.
Aa ne güzel, hiç bana muhtaç olmadan yaşayacak.
Öldü gıcık.
Bir noktadan sonra pek hoşlarına gitmiyor.
Burası biraz kolay.
Çünkü sanki kadınlar bu dönemde daha çok çalışıyorlar.
Çünkü ben burada kaç kere geçtim.
Daha çok çalışıyor. Hele karantina günleri bittikten sonra Burcu durdurak bilmeden çalışmaya başladı.
Karantina günlerinde bile çok çalıştı.
Evet, neye devam ediyoruz?
Haberlerimizle mi devam edelim?
Bağlantılar hazırsa bağlantı, haberler devam.
Peki, oyuncu Demet Evgar şiş dudakla bir görüntüsünü paylaştı.
Serdem. Geçti beni ya. Gıcığın teki geçti.
Dudağına dolgu yaptırıp yok güneş alerjisi, yok para soktu diyenlere öyle güzel bir tüy aldı ki izleyelim.
Ya ama. Bir de ben bu yeri hiç sevmem.
Karışmak istemiyorum ama bu kadar da yaptırılır mı botoks ya?
Değil ya. Botoks değil, dolgu. Dolgu. Bana normal geldi.
Ne kızın dudağı şişko mu?
Doğal oldu.
Abla yapma ya, gözünü seveyim yani bir aynaya
Yapma kızım.
Kızın dudağı büyük
bakmadım mı yani?
Ben söyleyeyim mi?
mü?
Kendimi çok iyi hissediyorum bununla.
Ne kızın dudağı bu kadar mı?
Özel şey hissediyorum.
Balıklar en sevdiğim yer.
Yani ne kadar zamanda geçecek bu?
Arı sokmuş.
Yani ne kadar dursa benim için kâr.
Tövbe yarabbim.
Seviyorum.
Aa.
Hoşuma gidiyor aynada kendime baktığımda. Kendimi mutlu hissediyorsam bence dudağımı doldurmalıyım.
Ay.
Bir daha profil görelim mi?
Tabii. Seve seve.
Ya içmiş aynaya mı bakıyorsun?
Şey.
Normal mi görüyorsun? Normal.
Yok, normal ayna.
Abla Simpsons'lar gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ne güzel doğal botoks olmuş.
Öldüm arkadaşlar.
Kesinlikle.
Neyse, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Şurası fazla şiş duruyor. Biraz da şuradan alsaymış böyle. O iğneyi şuraya soksaymış tam
Sizi çok seviyorum. Bay bay.